Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun ve Evil Nun 2 oyununun bilinmeyen büyük gizemini ortaya çıkaracağız. Oyun, güzel bir okul hayaliyle gittiğimiz yerde bir rahibenin kafamıza öküz gibi bir çekiçle vurmasıyla başlar. Okula geldiğimizde ise bir tahtaya iyi olacağımızı yazıyoruz ve bu okuldan kaçmamız gerektiğini söylüyoruz. Okuldan ilk kaçışımızda başladığımız yerdeki sığınak açılır ve burada yapmamız gereken bir dizi görev vardır. Bütün görevleri tamamladığımızda ise sığınaktaki farklı bir geçit açılır ve buradan çamaşırhanedeki çocuklarla beraber okuldan kaçma şekli vardır. Şimdi ise videonun asıl önemli yerine geldik. Tabloların ne anlatmak istediği. Bu tabloda birkaç tane yan yana dizilmiş rahibe var. Arkalarında ise bir adet perde var ve o perdeyi kapatan bir de el var. Rahibelerin hepsi sanki bir hata yapmış gibi. Elleri zaten tıpkı aftilermiş gibi duruyor. Rahibenin oyuna başladığımızda zaten şeytana taptığını görmüştük. O zaman bu rahibeler şeytanın ta kendisini affediyor. Şeytan da onların hatalarını örtüyor. Yani onları affediyor. Ayrıca okulda şeytanın keçi başı ve kanatlarla temsil edildiğini gösteren kitaplar da var. Ve burada da rahibelerin bu adam karşısında eğildiğini görüyoruz. Onun haricinde okulda rahibelerin tabloları var. Ve bu da benim teorimin doğru olduğunun göstergesidir. Bahçenin Gizemi adlı görevde bahçede bütün rahibelerin mezarı yapılmıştır. Burada benim gözüme takılan mezar ise Sister Madeline'indir. Ama o oyun boyunca bizi yakalamaya çalışan kişidir. Ve üstelik hayattadır. Bunu nerede anlıyoruz? Çünkü ikinci oyunun girişinde mektupta Sister Madeline adlı kişi çocuğun ebeveynlerini çocuklarının okuldaki yaşanan bazı olaylar yüzünden hala orada tutulacağından bahsediyor. Ki zaten ikinci oyunun introsunda kapıdan giren kişinin Sister Madeline olduğunu anlıyoruz. Şimdi sıra ikinci oyunda. İkinci oyunun girişinde birkaç adet fotoğraf gösterilir ve bu fotoğraflar ardından sebepsizce yanmaya başlar. Ve o fotoğrafların yanması büyük ihtimalle rahibenin geçmişinde yaşamış bir şeydir ki rahibe bundan bu kadar rahatsız olsun. Her neyse, en nihayetinde oyuna başlarız ve This is War bölümünde okula geçtiğimizde yine bizi tablolar karşılar. Ama ondan önce tuvalette Robert Walter tarafından imzalanan bir mektup vardır. Mektupta aynen şöyle yazmaktadır. Bu notlarda 18 Mayıs 1927'de Andrew Coe çiftliğinde bir dizi patlama yapıldığından bahsedilir. Ayrıca bu patlamalarının devamının da olacağı notta yazmaktadır ve Robert Walter tarafından imzalanmıştır. Arkadaşlar, video burada bitmiştir. İkinci videonun gelmesi için lütfen 5 like atın. Attığınız anda video gelecektir. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.